Aşık oldumsa misal, çare Fatma değildir, Ayşe'dir. Şems-i Tebrizi şöyle bir şey diyor, sabır. Dizinizde derman bittiği vakitte gönlünde yeşeren yarındır sabır. Sabır için demiş. Bir daha. Dizinizde derman bittiğinde, bittiği vakitte, dizinizde derman bittiği vakitte gönlünüz, gönlünüzde yeşeren, e, yeşeren yarındır sabır. Şöyle diyeyim. Altı sene bir tıp çocuğu, tıp, üniversite okuyor, doktor olacak. Ya tıp okunacak bir şey değil ha, o kadar zor. Abi işte damar, yedi ayrılıyor. Hepsinin ismini ezberliyorsun. O yediden birincisi beşe ayrılıyor, ötekisi üçe ayrılıyor, ötekisi sekize ayrılıyor. Tek tek ismini ezberliyor. İçinden kan değil ha. Gece gündüz ezber. Ne anlatacağım bak. Peki bu çocuk nasıl sabrediyor ya? Daha oturup lisedeyken pek kitap okumamış. Bunu nasıl yapıyor? Sebebi şu. Altı sene sonraya odaklanıyor. Okul bittikten sonra şöhret, para, doktor bey, arkanda hastaların koşturması. Düşündükçe gönlünde yarın diriliyor. Yarın ortaya çıkıyor. Yani altı sene sonraki kazanımlarını hayal edince altı seneye tahammül gücü oluyor. Biz de Allah'ın altı sene sonra değil, her an ahirette bize vereceği makam ve nimet ilahi düşündükçe dünyadaki sıkıntılara tahammül gücü olur. Anladık mı abim?
Yani şeyi de bilmek gerekiyor yani Cenab-ı Hak insan makinesine kaldıramayacağı yükü vermiyor.
Evet.
La yükellifullahu nefsen.